Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bir dakika ya. Üf. Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Ee, şimdi Happy Wheels nasıl tablette oynan oynanılması, nasıl tablette oynayacağız? Bunu hemen sitelere göstereyim. İlk, ilk önce Play Store'yu biliyorsunuz zaten. Şu. Neredeydi? Heh. Şu Play Store'a basıyoruz. Yazıyoruz ki neydi? Puffin Puffin Web Browser. Sizin için yazayım ben. Web Browser. Browser. Ha, farkında mısın abi, bir tane araba markası vardı. Renault Browser mı ne? İşte ona benziyor yani. Browser neyle? Browser. Yanlış yazdım lan. Bro O V R. Neyse arkadaşlar, işte bu. Bro. İşte bunu indiriyoruz arkadaşlar. Hemen size bir açayım hemen inşallah. Ba- pa- bir dakika. Paralı olanlar var. Paralı olan da var arkadaşlar. Dur şuraya gireyim. Hemen Play Store'ya. Play Store nerede? Heh. Hemen arkadaşlar, paralı olanlar paralı olan da var. Bu çok güzel. Bu çok iyi. Çünkü bu pro paralı. Hiç donma yaşanmıyor. Ben bir kere indirmiştim. Geri sildim tabletimde yer kalmadığı için. Bu çok güzel arkadaşlar. Yalnız diğer puffinleri indirmeyin. Ee, çünkü onlar böyle Happy Wheels internette internetteki oyunları oynatmıyor. Şimdi hemen web browser'ımızı açalım. Şurada yazı vardı arkadaşlar. Şurada zaten direkt göreceksiniz. İki tane, bu ne lan? İki tane Play Now. Dur şuna bir tıklayalım. Arkadaşlar şimdi buna tıklıyorsunuz. Ee, arkadaşlar şurada bir atari gibi bir şey var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra işte çıkıyor böyle. Bu ne abi ya? Ben size ne gösterecektim, neyi açtım. Play Now, Play Now diyoruz Happy Wheels için. Hemen ilk önce Total Jack Face yazıyoruz. Arkadaşlar burada yazıyor. Yazacağız onun aynısını. Evet, hadi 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 hadi. Burada biraz reklam çıkıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Bazı reklamlar fazla olduğu için beş saniye içinde geçebilirsiniz yazıyor. Hadi geç geç Allah'ım. Hadi hadi. Evet. Evet. Arkadaşlar Total Jack Face. Başka sitelerle oynayabilirsiniz ama Total Jack Face daha çok şey çıkarıyor. Harita. Daha çok harita çıkarıyor. Hadi geç ya. Geç. Abi iki saattir hemen Neyse yeniden açalım, ne yapalım. Reklam çıkarsa Ya Rabbim ya Resulallah. Geç şuna geç. Hadi geç gerizekalı. Yemin ederim arkadaşlar ben oynadığımda bu kadar reklam çıkmıyor. Böyle oynanıyor arkadaşlar. Hadi hadi coş coş. Of kopuyoruz. Of kopuyoruz hadi. İşte arkadaşlar bu reklam bitiyor. Hadi git ya Rabbim ya Resulallah bitsin. Sesini kapatırım ben de. Şurada tırmılayacağım. Gerizekalı. Aslında böyle sapık falan reklam da çıkıyor. Ha, aha açıldı arkadaşlar. Play. Play'e basıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz oyunu Apple Store. Atıyorum. Elma. Kafasında bir adamın elma var herhalde. Evet, bu ben bildim. Space Star. Star. Başlıyoruz. Şurada yazıyor zaten. Bakalım. Dın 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 dın. Aa, atamadım. Yeniden başlayalım. Dın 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 dın. Evet. Oo, ne oldu, yedim mi? Oo. Adam ölmedi, merak etme. Yeah, haritayı kazandım. Ha, ezan okunuyor. Yok, bunda müzik yok. Benim park açalım bir. Hadi hadi hadi. Hadi çocuk. Hadi baba. Hadi. Aa, yaşlı amca nerede? Aa, öldü. Ben bunu yapamıyorum arkadaşlar ya. Ya benim fotoğrafımı çekiyor göt. Başma. Ha, ne bilmiyorum ki. Samsun. Bleed abi. Selamünaleyküm. Bir dakika. Sıfır. Red Button. Senin belanı babanı. Gel seni buraya.
Şişkolardan hiç hoşlanmam. Şimdi bir şey yapacağım ama taklide gider. Enes Batur'un taklidine gider. Yürü git. Ya senin ağzına sıçayım kadın. Hep bat diye açmayın abi. Ezan okunuyor. Ha, Taken üç. Çok güzel arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Çocuğu alıyor. Hadi hadi bas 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 yavrum, bas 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 bas. Çok güzel. Hayır dur dur. Uç yavrum. Gel bebeğim. Gelsene yavrucuğum. Pislikli. Kendine saklar. Kolum koptu ya. <gasps> Ya kendi kendimi öldürdüm. Velet, velet gitmiş. Yeniden başlayacağız. Pogocuk da geliyor sonra. Hadi yaşlı yaşlı. Hadi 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 Taken üç hadi. Bak yavrum. Dur da frenle. Hadi. Şov yapalım. Ve evet. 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 Hadi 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 çıkarsın sen. Aferin. Evet. Oh. Kendi kolunu kopartırsın. Birimize sapla ya. Ya yap. Oo. Bir üçlü komboydu yavrum. Ama öldüm ben. Ama çok güzel olmadı mı arkadaşlar ya? Süper bir şey oldu. Kaç dakika? sekiz dakika. Tamam, on dakika çekelim. Bunu yapacağım arkadaşlar ben. Barış Güven Ferhat doğum gününe yorum yapmış. Tamam. Hadi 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 hadi. Ya sıçma. Aa, bana sıçarım. Tövbe tövbe, ezan dokunuyor. Hadi bas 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 derken bas. Bas bas bacı bas. Billah. Bas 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 bas. Bak yavaş yavaş yavaş. Düzgün bebeğim. O yaşıyor mu? Yaşıyorum. Yemin ederim yaşıyorum. Ama şimdi öldüm. Ama kısa. O nasıl bir şey sen? Sen de sabla yavrum. Herkes birbirine dağılsın. Hadi hadi başla başla bir. Arkadaşlar bunu ben yapayım. Eğer yapamazsam son bu. Yaparsam da son.
Evet, yapma pezevenk. İşte böyle yaparlar. Hemen siktir git. O koca adam gelecek. Bas şimdi bas. Buba. Gerizekalı. Aa, götüme saplandı. Götümdeki şeyi çıkarın. Siktir git. İyice saplandı. Aa, hayır. Aha. Balta benim götümdeydi. Ne ara oraya gitti? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.